Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte altıncı sınıf Arapça kitabının birinci ünite birinci dersinden başlayacağız. El Vahdetül Evveli. Birinci ünitemiz El Vahdetü ünite, evveli de birinci demek. Birinci ünitemiz Hayatül Yevmiyeti. Hayatü, hayat demek, yevmiyette günlük hayat. Günlük hayatımız. Birinci dersimize bakalım. Et dersül evvel, birinci ders, dersü ders demek, evveli de bir. Fi medreseti. Fi D D anlamına gelen bir harfi cerdir. D D anlamına gelir. Medreseti de okul demek. Okulda. Birinci dersimiz neymiş? Okulda. Et dersül sani, ikinci ders. El elab, oyunlar. İkinci dersimiz oyunlar. Et dersül salis, üçüncü ders. Fi beyti. Bakın fi yine geldi. Fi ne demekti? D D. Beyti de ev demek. Evde. Hemen aşağı inelim. Diyor ki bize et-temhid. Temhid alıştırmalar demek. Birinci alıştırmamıza bakalım o zaman. Keyfe tesebu ila medreseti. Keyfe nasıl demek. Bir soru edatıdır. Keyfe nasıl? Tesebu gidiyorsun, ila medreseti nereye? Okula. Bakın buradaki ila yine bir harfi cer. E A anlamını katıyor. Medreseti okul demekti. İla gelmiş okula, okula anlamına katmış. İkincisine bakalım. Ma labetüke el müf, e, müfeddaletü. Ma ne? Lubetüke oyunun ne? Müfeddaletü favori, en beğendiğin veya en beğendiğin, en sevdiğin veya da favori oyunun ne? Üçe bakalım. Eyyü eşyain. Eyyü hangi demek? Eşyain şeyler, mevcudetün vardır. Fi buyutiküm. Evinin, evlerinizde hangi eşyalar vardır? Hangi şeyler vardır veya. Devam edelim sayfa ondan. Et-dersül evvel birinci dersimiz fi medreseti okulda. İstemi ila ibaratü. İstemi dinle. İla ibarat ifadeleri dinle ve aitha onları tekrar et. Sümme sonra teemmel tahmin et maanaha onların manalarını müstainen bisüveri resimlere müstainen uygun olarak. Bakalım medresetü neydi medresetü? Okul demekti. Saffi, saffi sınıf demek. Hadigati, bakın hadigati resme de bakıyoruz. Bahçe demek. Derracetü, derracetü bisiklet demek. Rükûbut derracetü. Bakın derracetü neydi? Bisiklet. Rükûbu da binmek demek. Rükûbut derracetü bisiklete binmek. Medresetü Aliyu. Medresetü Aliyu. Ali'nin okulu. Burada bir isim tamlaması var.
Diğerine baktığımızda Eyne medresetüke, senin okulun eyne, nerede? Medresetüke senin okulun, sonunda gelen ke senin anlamını katıyor. Senin okulun nerede? Hel beytüke garib. Hel mımi demek. Beytüke, bakın yine ke var. Senin anlamını katacak. Beytün de evde. Senin evin garibun, yakın mı? Diğerine baktığımızda men haza. Men kim demek. Haza da bu. Ama kim için kullanmış? Bakın cinsiyetini erkek. Men haza bu kim? Bir erkeği kastediyor. Haza bu tilmizu, erkek öğrencidir. Aşağı baktığımızda men hazihi. Bakın kimi kastediyor bu sefer? Bir bayanı kastediyor. Men hazihi bu kim? Hazihi bu tilmizetü. Bayan öğrencidir, kız öğrencidir. Devam edelim sayfa on bir ile. İkra cümleli. İkra oku cümle cümleleri. Sümme sonra üktübuha onları yaz. Cümlelerimizi okuyup daha sonra aynılarını karşılarına yazmamız gerekecek. Devruke senin sıran el an şimdi şimdi senin sıran. Erkeb et derracetü erkeb irkeb veya irkeb bin et derracetü bisiklete bin. Rükûbut derracetü neydi rükûbut derracetü? Biraz önce gördük. Bisiklete binmek. Müfidetü faydalıdır. Li sıhhatina. Sıhhat ne demek? Sağlık demek. Li için anlamına gelir. Bakın başında gördüğümüz li için. Sağlık için. Kimin sağlığı? Na, bizim. Sağlığımız için müfidetün faydalıdır diyor. Eshebu gidiyorum. İla medresetü. Nereye gidiyorum? İla medreseti okula. Bir derraceti ne ile? Bisikletim ile. Bakın başındaki bir ile anlamına geliyor. Bisikletim ile okula gidiyorum. Diğer alıştırmamızda diyor ki bize istemi ila hivar. İstemi dinle, ila hivar. Diyaloğu dinle. Sümme sonra imla feragat. İmla doldur feragat boşlukları el atiyeti aşağıdaki. Bir kelimatün münasibetün, bir kelimatın kelimeler ile münasibetün münasip uygun demek zaten. Min kaimetü listeden kemafil misal örnekte olduğu gibi. Şimdi kelimelerimizin anlamını yazalım. Er-rükûb, rükûb neydi? Binmek demekti, binmek. Hadigati, bahçe.
Devri benim sıram. Bakın devri benim sıram. Derracetü neydi derracetü? Yeni kelimemiz bisiklet. Yevmiyeti günlük demekti. Bir günden bahsediyor. Fehimtü anladım. O zaman bakalım şimdi tek tek. Fa, e, başlığımız neymiş? Fi istirahat. Fi istirahat dinlenmek demek. İstirahat dinlenmek. Fi de d'da. Dinlenme de. Ama bunlar okulda olduğu için biz dinlenme vaktimiz ne oluyor? Bizim teneffüs oluyor. O zaman ne diyeceğiz? Teneffüs de. Fatma diyor ki Fatma ve el an şimdi haza bu devri benim sıram. Şimdi benim sıram. Ente rük, ente rakipte ya Murat. Ente sen, rakipte bindin ya Murat. Sen bindin Murat, şimdi benim sıram diyor. Murat ne diyormuş bakalım? Tefeddali buyur. Velakin fakat intibihi dikkatli ol. Esnai esnasında, ne esnasında dikkatli olabilir? Hemen bu kelimemizi rükûb binme esnasında dikkatli ol. Hemen buraya yazıyoruz. Fatma ne diyebilir? Dikkatli ol dedikten sonra hangi kelimeyi kullanabilir yukarıdakilerden bize? Fehimtü, anladım. Fehimtü, anladım diyecek Fatma da değil mi? Mustafa diyor ki hazihi bu nokta nokta müfideti li ya Murat. Hazihi bu nokta nokta müfidetün faydalıdır li benim için ya Murat. Ne faydalı olabilir ona? Hangisi olabilir? Derraceti, bisiklet üzerine konuşuyorlar zaten. Bu bisiklet benim için faydalıdır diyor Murat'a. Mustafa Murat'a öyle demiş. Murat ne diyor? Hel testahdimuha e, testahdimuha kesiran. Hel mımi demekti. Testahdimuha onu kullanıyor musun? Kesiran çok. Onu çok kullanır mısın? Ne demiş Mustafa? Neam, evet. Estahdimuha onu kullanıyorum. Fi hayatil hayatta. Nasıl hayatta kullanabilir? Evet, günlük hayatta. O zaman dörtte ne yazıyoruz? Günlük hayatta onu kullanıyorum. İsteygastu uyandım. Mübekkiran erkenden. Haza bu sabahen sabah. Feci'tü gittim. İla medreseti okuluma bi derraceti bisikletim ile, bakın bi ila anlamını katıyor. Sonundaki y de benim anlamını katıyor. Bisikletim ile okula gittim. Murat ne diyormuş bakalım? Ya sadiki, ey arkadaşım.
Rükûbut derracetü bisiklete binmek müfidetün faydalıdır. Li sıhhati sağlık için eydan aynı şekilde sağlık için de bisiklete binmek faydalıdır demiş Murat da. Sayfa on ikiye bakalım. Sayfa on ikide dördüncü alıştırmamızdan devam ediyoruz. İstemi dinle ila nassu parçayı, nassu parça demek, metin demek. Metini, parçayı dinle. El ati aşağıdaki ve aitha onu tekrar et. Sümme sonra üktübuhu onu yaz fi defterike defterine yaz diyor. Başlığımız neymiş? Zehebtü gittim ila medreseti bi derraceti. Bakın zehebtü kelimesini verdim size, devamını siz tahmin edebilirsiniz zaten. Zehebtü gittim ila medreseti nereye gittim? Okula. Bi derraceti ne ile? Bisiklet ile. Bisiklet ile okula gittim. Merhaban, merhaba. Ena Mustafa, ben Mustafa. Ena ben demek. Ena ben talibu öğrenciyim. Fi medreseti okulda mütevasetün orta demek. Orta okulda öğrenciyim. Fi saffi sadis, saffi sınıf demekti. Sadis de altı. Altıncı sınıfta öğrenciyim. Ve ena ben uhibbu seviyorum medreseti okulumu kesiran çok. Ve beyti benim evim garibün yakındır. Minha ona. Ona dediği şey ne? Okula kastediyor. Benim evim ona yakındır. Ve lizalike bu yüzden zehebtü gittim. İla medreseti okula bi derraceti neyle? Bisiklet ile. Haza sabahun. Haza bu demekti. Sabahun da sabah. Bu sabah. Rükûbut derraceti bisikletime binmek. Bakın benim anlamım var burada. Bisikletime binmek. Müfi, e, mümtian eğlenceliydi. Cidden çok. Bisikletime binmek çok eğlenceliydi demiş. Devam edelim o zaman beşinci alıştırmamızdan. İstemi ila hivarul atiye. İstemi dinle ila hivarul atiye. Aşağıdaki diyaloğu, hivar diyalog demek. Ve aitha onu tekrar et. Sümme sonra üktübuhu onu yaz fi defterike defterine. Başlığımız neymiş? Me'a eftigai. Me'a birlikte. Eftigai arkadaşlarımla birlikte. Mustafa, Fatma ve Murat arasında bir diyalog geçiyor. Bakalım şimdi Mustafa ne demiş? Sabahül hayır ya eftigai. Sabahül hayır ne demek? Hayırlı sabahlar ya eftigai ey arkadaşlarım. Keyfe halüküm? Nasılsınız? Fatma cevap vermiş. Bir hayır şükran. Bir hayır iyiyim. Teşekkür ederim şükran. Teşekkür ederim iyiyim. Murat da cevap vermiş. Ena ben bir hayır iyiyim. Eydan aynı şekilde. Ben de iyiyim aynı şekilde. Ve ente sen ya Mustafa.
Mustafa demiş ki elhamdülillah, elhamdülillah çok şükür. Küllü şeyin ala ma yuram. Külli şeyin ala ma yuram. Her şey yolunda. Bu bir kalıp. Her şey yolunda. Ve ena ben saiden mutluyum. Cidden çok. El yevm bugün. Bugün ben çok mutluyum. Fatma soruyor. Limaza niçin? Mustafa diyor ki bakın niçin diyen birisine nasıl cevap veririz? Lianneni çünkü ben vasaltu ulaştım ila medreseti okula bi derraceti bisikletimle kable galil kable önce galil az demek. Az önce bisikletimle okula ulaştım. Murat diyor ki haktan cidden. Haza raiun bu muhteşem. Mustafa diyor ki neam evet el yevm bugün yevmün gündür. Hassün özelliği benim için. Bugün benim için özel bir gündür. Lianne çünkü hazihi bu evveli merreten evveli ilk merreten defa ilk defa evveli merreten ilk defa ve ena ben vaseltu ulaştım ila medreseti okula bir derraceti bisikletimle. Bugün benim için özel bir gündür. Çünkü bugün ilk defa okula bisikletimle ulaştım demiş. Fatma ne diyormuş? Tayyip iyi, ena ben, uridu istiyorum. Rükûbut derracetike senin bisikletine binmek ba'det ders, dersten sonra. Murat diyor ki ve ena kezalike, kezalike, ena ben demek, kezalike öyle, ben de öyle, ben de aynı şekilde. Mustafa diyor ki izen öyleyse nerkebuha ona binelim bade medreseti, badel medreseti okuldan sonra, bade sonra demek, medreseti okul demek de okuldan sonra inşallah, inşallah. Sayfa on üçe bakalım şimdi. on üçte bununla ilgili etkinliğimiz varmış. Diyor ki bize ecib cevapla anil efileti soruları etiyeti aşağıdaki hasebel hivar diyaloğa göre. Ma ünvanül hivar, ma ne? Ünvan başlık, hivar diyalog. Diyaloğun başlığı neydi? Farklı bir kalem alalım şimdi. Hı. Diyalogumuzun başlığı neymiş? Mea eftigai. Evet, diyalogumuzun başlığına direkt birinci sorumuzun cevabını bunu yazıyoruz. Mea eftigai, arkadaşlarımla birlikte. İkiye bakalım. Beyne men yedurul hivar. Beyne arasında, men kimin, yeduru dönüyor, el hivar diyalog. Diyalog kimler arasında dönüyor? Yani kimler arasında geçiyor?
Fatma, Murat ve Mustafa, bu üçünün ismini yazsak ikinci sorumuzu cevaplamış oluruz. Üçe bakalım. Men kim vasele ulaştı ila medreseti okula bir derraceti bisiklet ile. Kim ulaşmıştı? Mustafa ulaşmıştı. Değil mi? Evet. Şu sayıyı uzatalım. Mustafa ulaşmıştı. Maza ne talebe istedi. Sadigana arkadaşları min Mustafa. Mustafa'nın arkadaşları ne istedi? Cevap verirken şimdi diyebiliriz ki uzun bir cevap vermek istiyorsak eğer talebe sadigana min Mustafa. Mustafa'nın arkadaşları istedi. Rukubu derracetü bisiklete binmek veya direkt rukubu derracetü bisiklete binmek diyebiliriz. Evet, yedinci etkinliğimize baktığımızda ecir tedribat alıştırmaları cevapla, alıştırmaları yap. El atiyeti aşağıdaki kema fil misaleyn iki örnekte olduğu gibi diyor. Şimdi örneklerimize bakalım. Birinci örnek diyor ki Ahmet tilmiz. Ahmet tilmiz öğrenci. Şimdi diyecekmişiz ki haza bu. Başına bu eklememiz gerekiyor. Tilmizin başına da o eklememiz gerekiyor. Ahmet erkek olduğu için haza diyoruz. Erkekler için bu hazaydı değil mi? Haza Ahmet. Bu Ahmet'tir. Hüve erkek olduğu için hüveyi kullanıyoruz. Hüve o tilmizun öğrencidir. Şimdi alta bakalım. Zeynep'ü tilmizetü. Zeynep kız değil mi? Evet. Zeynep'ü kız olduğu için hazihi bu. Zeynep'ü Zeynep'tir. Hiye kız olduğu için hiye'yi kullandık. Tilmizetü o öğrencidir. Etkinliğimizin birincisini yapalım o zaman. Ali muallim. Şimdi diyeceğiz ki Ali erkek değil mi? Erkek olduğu için haza'yı kullanıyoruz. Haza Aliyu. Bu Ali'dir. Hüve o muallimu öğretmendir. İkiye bakıyoruz. Fatma muallimetün. Bayan değil mi? O zaman hazihi kullanıyoruz. Hazihi Fatmatü. Bu Fatma'dır. Hiye o muallimetü öğretmendir. Üçte kim varmış bakalım? Osman. Osman kız mı erkek mi? Erkek. O zaman haza'yı kullanıyoruz. Haza Osman. Bu Osman'dır. Hüve o sadiki. O benim arkadaşımdır. Dörde baktık Şeyma. Şeyma sadigati. Benim arkadaşım. Hazihi Şeyma. Bu Şeyma'dır. Hiye o sadigati benim arkadaşımdır. Sadece bakın kelimelerin başlarına kızsa hiye, erkekse haza'yı ekledik. Bu Ali'dir, bu Fatma'dır derken. O öğretmendir, o benim arkadaşımdır derken şu ikinci kısımlarda kız ise hiye'yi, erkekse hüve'yi ekledik. O kelimesini ekledik. Devam edelim sekizinci etkinliğimizden.
Ecir tedribatül atiye kema fil misal. Örneklerde olduğu gibi ne yapıyormuşuz? Aşağıdaki etkinliğimizi yapıyormuşuz. Örneğimize bakalım şimdi. Eyne kitabül Ahmet. Bakın eyne nerede? Şu kalemimizin rengini değiştirelim. Hı. Eyne nerede? Kitabül Ahmet. Bakın burada isim tamlaması var. Kitabül Ahmet, Ahmet'in kitabı nerede? Cevap vereceğim şimdi bakın aynı şekilde. Nasıl cevap veririz? Ahmet'in kitabı, Kitabül Ahmet, Ahmet'in kitabı fi hakibeti. Neredeymiş? Çantada. Bakın cevap verirken bize soru soruluyor. Diyor ki kita, Ahmet'in kitabı nerede? Biz nasıl cevap veriyoruz? Türkçe düşünüyoruz aynı. Ahmet'in kitabı neredeyse onu söylüyoruz. Şimdi birincisine bakalım. Kalemin muallim. Öğretmenin kalemi nerede diyecekmişiz? Fi mugul, e, fi el meglemeti, kalemlikte diyeceğiz. Şimdi öğretmenin kalemi nerede diye soracağız. Nerede demek için eyneyi kullanıyoruz. Eyne kalemül muallim. Bakın kalemül muallimin başına sadece eyne koyduk. Eyne kalemül muallim. Öğretmenin kalemi nerede? Kalemül muallim. Bakın aynısını yazdım. Kalemül muallim. Öğretmenin kalemi fi muglemeti. Neredeymiş? Kalemlikte. İkiye bakalım şimdi. Sadike Yusuf. Yusuf'un arkadaşı. Fi saffi sınıfta. Yusuf'un arkadaşı nerede diye soracağız şimdi. Nerede demek için başına eyne getiriyoruz. Eyne Sadiki Yusuf. Yusuf'un arkadaşı nerede? Sadiki Yusuf. Yusuf'un arkadaşı fi saffi sınıfta. Üçe bakalım. Müderrisetül uhti. Kız kardeşimin öğretmeni fi medreseti okulda diyecekmişiz. Eyne müderrisetil uhti. Kız kardeşimin öğretmeni bakın. Sadece başına ne getiriyorum? Eyne nerede? Kız kardeşimin öğretmeni nerede? Kız kardeşimin öğretmeni fi medreseti okulda. Evet. Dikkatli bakarsak güzel bir şekilde yapabiliriz bunları da. Basit şeyler. Sayfa on dörde geçtiğimizde bakalım ne diyormuş bize. dokuzuncu etkinlikte ecir cevapla tedribatül ati aşağıdaki alıştırmalara kemafil misalen iki örnekte olduğu gibi. Alıştırmamıza bakalım şimdi. Ena ben, ben tire çekmiş, medreseti okul, elbeyt ev. Şimdi gadimu min ve zehebi ilahı kullanmış. Gadimu min nokta noktadan geldim demek. Bakın ne demekmiş? Gadimu min nokta noktadan geldim. Zehebe ila nokta noktaya gittim. Şimdi ena'yı aynı yazıyoruz. Ena ben nokta noktadan geldim. Nereden geldim? Birincisini kullanıyorum. Medreseti okuldan geldim ve zehebe ila elbeyt eve gittim. Şimdi anlamak için ikincisine de bakalım aynı şekilde. Enti. Bakın bu sefer kızı kullanmış. Enti sen demek bir kız için. Suk, çarşı, el ameli iş.
Suk, çarşı, ameli de iş demek. Enti sen kadimeti, bakın kız olduğu için sonuna T gelmiş. Kadimetü min, sen geldin. Nereden geldin? Nereden geldin? Es-suk, çarşıdan. Ve zehebeti ila el ameli. Zehebeti ila gittin. Nereye gittin? Ameli işe. O zaman biz de yapalım hemen e, alıştırmamızı. Ente. Ente kız mı erkek mi? Erkek. O zaman bunu mu kullanacağız yoksa birinci örneğimizi mi? Birinci örneğimizdeki gibi kullanacağız çünkü aynısını. Ente sen, el beytü ev, medresetü de okul. Ente sen, kadimu men, kadimu min, sen geldin. Nereden? Beyti evden geldin. Zehebi ila medresetü okula gittin. Sen evden geldin ve okula gittin. Bakın araya V koymamız lazım. Ben koymayı unutmuşum. Siz hemen yapıştırın bir tane V. V. Ve okula gittin. İkiye bakalım şimdi. Hüve o. Kız mı erkek mi? Kız mı erkek mi? Erkek. O zaman yine aynı kelimelerimizi kullanacağız. Hüve o. Gadimu men geldi. Nereden geldi? Ameli. Bakın birinci kelimemiz ne? Amel. İş. O işten geldi. Ve bakın yine şuraya bir V koyalım. Ve zehebi ila beyti. Nereye gitti? Eve gitti. En sonuncusuna bakalım hiye. Hiye kız, hiye o demek. Kız için mi erkek için mi? Kız için. O zaman ne diyeceğiz? Hiye kadimetü min. O geldi. Nereden gelmiş bakalım? Birinci kelimemiz ne? Ankara. Ankara. O Ankara'dan geldi. Ve şuraya V koyalım hemen. Ve zehebeti ila neymiş? Düzce. Burada Düzce yazdığı için Düzce yazdık. Ve Düzce'ye gitti. Evet. Tekrar edelim hemen. O kadimetimin Ankara Ankara'dan geldi ve zehebetü ila Düzce. Düzce'den Düzce'ye gitti. Şimdi bize burada diyor ki onuncu alıştırmamızda istemi ila cümle cümleleri dinle, sümme sonra.